Merhaba arkadaşlar, ben Adem Elmas, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ördekler nasıl bakılır onunla ilgili bir e, bilgi vereceğim. Hadi yuvamıza gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yuvam bu şekilde. Evet, açıyoruz yuvamızı. Evet, açtım. Evet arkadaşlar, ördeklerin genellikle en sevdiği ortam bu şekilde. Kapı, şu kapısını ben şu şekilde yaptım. Ya tutalım. Evet, gördüğünüz gibi bu şekil. Evet, bir tanesi çıktı bile. iki, üç, dört. Bu şekil. Ördeklerim bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama e, bir dahaki sefere abone olursanız e, size daha e, ördek videolarını çekmeye devam edeceğim. Yemeğini gösteriyorum şu anda size. Ben genellikle marul veriyorum. Marul, bir de içinde simit vardı, onlardan verdim. Bak şu anda gördüğünüz gibi geldi. Marulu çok seviyorlar. Çok seviyorlar marulu. Evet arkadaşlar, gördün bu şekilde. Şimdi ben e, ördeklerin nasıl bakılır? Ördekler şu şekilde bakılır arkadaşlar. İlk aldığınız on beş gün suya koymamak zorundasınız. Koyarsanız ölüm tehlikesi olabilir veya olmayabilir. Ördeğinize bağlı. Bu şekilde simidi ıslatıp vermeniz lazım. Yuvanın içine su koymamanız lazım. Yuvanın içine su koymamanız lazım. İşte bu şekilde. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.